Vay be. Eski fotoğraflar işte hep siyah beyaz. Aslında bunu bir fotocuya götürüp de renklendirsek, annemle babama sürpriz mi yapsak?
Çok iyi olur. Fakat senin telefonun markası neydi?
Samsung.
Süper. Galaxy AI ile çok güzel bir şey yapabiliriz seninle. Al telefonunu eline. Fotoğrafı aşağıdan yukarıya kaydır. Menülerden renklendir bölümüne gel. Şimdi bunu kaydet.
Aa! Harika! Ay çok güzel oldu. Çok iyi. Annemle babam çok sevinecek.
Peki daha kaliteli bir şey daha yapalım mı?
Daha nasıl yapabiliriz ki?
Fotoğrafı tekrardan aşağıdan yukarıya kaydır.
Evet.
Yeniden düzenlemeye bas.
Ya sen bir şey ya. Çok güzel. Harika. Harika. Şuna bakar mısın? Aradaki değişikliğe. Mükemmel.
Ne oldu Fulya?
Ya ablamın doğum günü. Bir paylaşım yapayım diyorum. Hani sonuçta ablam, altına da duygusal güzel bir şeyler yazayım diyorum ama çok da başarılı değilim bu konuda. Sabahtan beri bunu düşünüyorum. Acaba nasıl yapsam? Google'a giriyorum, hep aynı şeyler artık. Ne yapacağımı bilemedim. Onu düşünüyorum.
Süper. Galaxy AI ile çok güzel şeyler yapabilirsin.
Nasıl yapabileceğim ki?
Bunun için klavyenin açıldığı her yerden yapay zeka butonuna basabilirsin. Yıldızlar kümesi butonu.
Evet.
Buradan yazar moduna girebilirsin. Ve ablanın doğum günü hakkında birkaç kelimeyle oluştur butonuna basarak süper bir metin oluşturabilirsin.
Aa, oluştura tıklıyoruz. Aa, çok iyi. Çok güzel.
Senin için metinler oluşturuyor ve emojiler ve hashtaglerle süsleyebiliyor.
Çok güzel. Bundan sonraki paylaşımlarımı o zaman hep bu şekilde yapacağım. Of ya.
Ne oldu Fulya?
Ya az önce fotoğraf çekilmiştim Gökhan. Fotoğrafın yanında hep böyle oyuncaklar falan çıkmış. Instagram'a atacaktım. Fotoğrafta da çok güzel çıkmışım. Şimdi atsam herkes eleştirecek falan. Mahvoldu fotoğrafım.
Süper. Galaxy AI ile şimdi seninle çok güzel şeyler yapabiliriz.
Nasıl?
Fotoğrafı açtığında aşağı kısımda yapay zeka butonu var. Yıldızlar kümesi butonu.
Evet.
Bu butona basarak istemediğin her türlü objeyi silebilirsin. Daire içerisine alıp üretken düzenleme modunda hepsini temizleyebilirsin.
Aa, harika. Fotoğrafım çok güzel oldu. Vay be, fotoğrafım da gitti ya. Kuzen de gitti. Mahvoldu fotoğraf.
Neden? Ne oldu Fulya?
Kuzenimle, yurt dışından gelen kuzenimle fotoğraf çekilmiştim ya. Gözüm kapalı çıkmış.
Süper. Galaxy AI ile seninle harika şeyler yapabiliriz şu an.
Nasıl?
Açtığın fotoğrafta aşağıdan yukarı doğru kaydır.
Evet.
En iyi yüzü seç bölümüne gir.
Evet.
Buradan yüzleri tespit ediyor ve senin kapalı çıkan gözünü direkt olarak Galaxy AI açık hale getirip fotoğrafa işleyebiliyor.
Yani bunu gerçekten yapabilecek mi?
Evet, aşağıdaki butonlara basabilirsin.
Aa, harika. Bunu nasıl yapabildi? Çok iyi.
Fulya, ne düşünüyorsun?
Ya akşama ne yemek yapsam diye düşünüyorum. Bir türlü bulamadım. Karar da veremedim.
Süper. Adım adım rehberlik özelliğini kullansana.
Ya haklısın, ben nasıl unuttum? Tabii ki de Samsung Galaxy ile hayat çok kolay. Dolabımdaki malzemelerle akşama ne tür bir yemek yapabilirim? Adım adım rehberlik yapabilir misin bana?
Akşam yemeği önerisi: Fırında sebzeler yoğurtlu sos ile.
Tüm malzemelerimi buldu, süper fikirler verdi. Teşekkürler Galaxy.